Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Bu videoda iki fenomen Gamze Karta ve Feride Özdinç hakkında sorular hazırladım. Bakalım hangisinin seveni daha çok bu videomda açığa çıkacak. Her soru bir puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı yirmi kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Gamze Karta hangi şehirde doğmuştur? Doğru cevap Hatay. Feride Özdinç'in doğduğu şehir neresi? Evet, cevap İstanbul. Gamze'nin kızının adı nedir? Lina, Nehir, Öykü. Evet, kızının adı Öykü'dür. Feride'nin gözleri hangi renk? A seçeneği siyah. Gamze'nin eşinin adı nedir? Mustafa, Mehmet, Yusuf. Doğru cevap Mehmet. Feride ilk hangi platformda tanındı? Feride fanları videoyu beğensin. Bildin, TikTok. Gamze'yi sevenler bakalım boyunu biliyor mu? Doğru cevap B şıkkıydı. Feride hangi takımı tutuyor? Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Evet, Galatasaray. Tek olan fenomeni bulabilir misin? İşte Feride burada. Gamze'nin doğum tarihi ne zamandır?
yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beş. Feride hangi tarihte doğdu? on yedi Mayıs iki bin dört. Gamze'nin gözleri ne renktir? Cevap B. Kahverengi. Feride'nin boyu kaç santimdir? Süpersin. yüz altmış dokuz santim. Hangi fenomeni daha çok seviyorsun? Gamze mi, Feride mi? Gamze ise beğen, Feride ise yorum yaz. Gamze'nin burcu nedir? Gamze'yi sevenler videoyu beğensin. Doğru cevap Koç burcu. Feride'nin burcu sence hangisi? Yoruma yaz. Süpersin, cevap Boğa. Gamze'nin kedisinin adı nedir? Cookie, Tombik, Pamuk. Bravo, cevap Cookie. Feride Özdinç'in ablasının adı nedir? Sinem, Aysude, Fatma. Doğru cevap Fatma. Gamze'nin en sevdiği renk hangisi? Cevap pembe. Bir tane olan, tekrar etmeyen resmi bulabilir misin? Cevap işte burada. Feride'nin YouTube kanalının adı nedir? Cevap B. Tebrikler. Gamze Karta hangi takımlı? Fenerbahçeli olanlar beğensin. Feride'nin YouTube kanalı ne zaman açıldı?
Gamze'nin YouTube kanalı ne zaman açıldı? dokuz Nisan iki bin yirmi iki. Hangi fenomenin Sıla Dündar ile daha çok videosu vardır? Süpersin Feride Özdinç. Hangi ikiliyi daha çok seviyorsun? Gamze Uzun Makarna ya da Feride Sıla? Cevabını yorum olarak yaz. Feride hangi şehirde yaşıyor? Doğru cevap İstanbul. Aşağıdakilerden hangisi Gamze'nin şarkılarından biri değildir? Cevap Keşke Tanımasaydım. Feride'nin en sevdiği renk hangisi? Bravo, mor, bilenler beğensin. Gamze'nin kardeşinin adı nedir? Süpersin, cevap Şeyda. Feride Özdinç hangi meyveden hiç hoşlanmaz? Doğru cevap şeftali. Gamze'nin oyun oynadığı YouTube kanalının ismi nedir? Bildin, Kartagiller. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.